Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane savaş kutusu yok. Bir tane büyük kutu, bir tane savaş kutusu, bir tane daha büyük kutu açacağız. Öncelikle siz e, öncelikle savaş kutusunu açacağız. Önce bir şeylerimize bakalım. Şuradan. Evet. Ya inşallah güzel bir şey çıkar. Tam anlayamadım. Öncelikle savaş kutusunu açacağız arkadaşlar. Hadi açalım. Açtık arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki diğer videomda Genie çıkmıştı. İşte bu çıkmıştı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bir büyük kutuyu açıyoruz. Şuradan da çıkmadı. Çıkmadı. Ya inşallah bu büyük kutudan çıkar. Bir kez daha bakayım. Ya İnşallah çıkar ya. Bakalım çıkacak mı? İnşallah çıkar, inşallah çıkar, inşallah çıkar, inşallah çıkar, inşallah çıkar.
İnşallah.
Kaç yazdı? Ya çıkmadı arkadaşlar ya. Neden çıkmadı? İnşallah bu, bu büyük kutudan falan çıkar ya. Benim mesela ben destansı falan istiyorum. Hiç olmazsa destansı gelir diye düşündüm ama destansı falan da gelmedi. İnşallah büyük kutudan.
Çok geldi.
Arkadaşlar, kardeşim biraz kötü konuştu ama neyse. Şöyle arkadaşlar, e, burada büyük kutu, savaş kutusu ve bir tane daha büyük kutudan sonra mega kutu gelecek. İnşallah mega kutudan güzel bir oyun, oyun çıkar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bugün bize hiçbir şey çıkmadı.